Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âli İmran suresi 116. ayeti kerîme tecvid tahlili. İnne şeddeli nun idgam misleyn ma'al gunne. İnnelle lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. Zine meddi tabi. Keferu hükmü ra ötüre olduğu için kalın. Aynı zamanda meddi tabi. Len tuğniye sakin nundan sonra T harfi geldi. İhfa. Anhum sakin nundan sonra H harfi geldi. İzhar. Burayı tutmuyoruz. Anhum e sakin mimin izharı. Em ve sakin mimin izharı. Mimi tutmadan açık olarak okuyoruz. Emvalu meddi tabi. Luhum ve sakin mimin izharı. Ve la e lamı uzatan harfi medden elif. Hemen sonra harekeli elif. Hemze ayrı kelimede geldiği için meddi munfasıl. Ev la meddi tabi. Duhummi mim mime uğradı. İdgam-ı misleyn me'al gunne şeddeleyerek 1,5 elif tutuyoruz. Minallahi lafzatullah bir öncesi üstün olduğu için kalın okuduk. Şey'e iki üstün olan yerde dururken uzatarak duruyoruz. Meddi ıvaz. Ve ulâi lamı uzatan asar var. Hemen sonra hemze aynı kelimede meddi muttasıl. Ve ulâike eshâ meddi tabi. Bunnar. Elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçtik. İdgam şemsiye. Nun harfi şeddeli idgam misleyn me'al gunne. Nar derken uzatmadan sonra cezimli harf geldiği için meddi arız. Aynı zamanda hükmü ra kalın olarak duruyoruz. Niye kalın? Çünkü ra harfinde durduğumuz için cezimli durduk. Ra cezimli olduğu zaman bir öncesine bakıyoruz. Sakin bir elif var. Sakin olduğu için bir öncesine bakıyoruz. Üstün bir hareke geldiği için burayı kalın olarak okuduk. Hüm fi sakin mimin izharı. Fiha ikisi de meddi tabi. Ha meddi tabi. Lidun yine uzatma harfi olan vav harfinden sonra cezimli durduğumuz için meddi arız.
Burayı tahkik olarak seslendirelim. Tahkik okurken ve la evladuhum meddi munfasıl 4 elif uzatacağız. Ve ulaike meddi muttasıl yine 4 elif uzatıyoruz. Tutma yerlerini 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Sondaki meddi arızı 4 elife kadar uzatabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû len tuğniye anhum emvâluhum ve lâ evlâduhum minallâhi şey'â ve ulâike ashabun nâr hum fîhâ hâlidûn. Sadakallâhul azîm. Şüphesiz ki inkar edenlerin ne malları ne de evlatları Allah'ın azabına karşı kendilerine hiçbir şeyle fayda vermeyecektir. Ve işte onlar ateş ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Azim olan Allah doğru söyledi.